Dördüncü Murat döneminde bir yıldan fazla sadrazamlık yapan Bayram Paşa, aynı zamanda birinci Ahmet'in kızı Hanzade Sultan'ın da eşidir. İstanbul Bayrampaşa ilçesi onun adını taşımaktadır. Aslen Samsun'un Ladik ilçesindendir. Enderun'da eğitim görmüştür. Çıkışında Çuhadarı Şehriyarı olur. Sonra Turnacıbaşı olarak görevlendirilir. bin altı yüz yirmi üç yılında Yeniçeri Ağası olur. Aynı yıl içinde Yeniçeri Kethüdası olarak atanan Bayram Paşa, birinci Ahmet'in kızı Hanzade Sultan'la evlenmiş, böylece damadı Şehriyari olarak Osmanlı tarihinde bir ilke imza atmıştır. Turnacıbaşı rütbesinde bir subayın vezirlik makamına çıkmadan bir sultanla evlenmesi ilk kez olmuştur. Bunun tek nedeni Bayram Ağa'nın çok yakışıklı bir erkek olmasından olduğu söylenir. İlerleyen yıllarda Kubbealtı Veziri ikinci vezirliğe kadar yükselir. Sultan dördüncü Murad'ın Revan Seferi sırasında Sadaret Kaymakamlığı yaparak sefer boyunca padişah ve sadrazamı yerine İstanbul'u yönetmiştir. Bayram Paşa sadrazamlığı sırasında şair Nef'i'yi idam ettirmesiyle de tanınır. dördüncü Murat Nef'i'den bir daha hiciv yazmamasını ister. Nef'i sözünü tutmaz ve dördüncü Murad'ın eniştesi Bayram Paşa'yı da hicveder. Bayram Paşa'nın isteği üzerine padişah Nef'i'yi idam ettirir. Şair Nefi sarayın odunluğunda öldürüldükten sonra cesedi Sarayburnu'ndan denize atılır. dördüncü Murat'ın Bağdat Seferi sırasında bin altı yüz otuz sekizde Urfa yakınlarında aniden vefat eder. dördüncü Murat tarafından çok sevilen ve takdir edilen Bayram Paşa'nın ölümü dolayısıyla padişahın ağladığı bile rivayet edilmektedir. Cenazesi İstanbul'a nakledilmiştir. Bayram Paşa'nın kabri İstanbul'un Haseki semtinde bulunan Bayrampaşa Külliyesi'ndedir. Bayram Paşa'nın İstanbul'da bir külliyesi, Kayseri'de Mevlevihanesi, Birecik'te Top Dökümhanesi, Adana yakınlarında Çakıthan, Konya Ereğlisi'nde hanları vardır. Ayrıca İstanbul'da yapılması düşünülen nüfus sayımı için şehrin etrafındaki surların iç ve dışındaki düzensiz ve usulsüz yapılan yerleşmeleri istimlak ettirip yıktırmış, tarihi surları tamir ettirmiş ve dış duvarlarını da boyatmıştır.